Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kalın'dan net mesaj. Bu durumda izin istemeyiz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, El Cezire İngilizce kanalında katıldığı programda gündeme ilişkin soruları yanıtladı. P K K terör örgütünün son yıllarda taktik değişikliğine gittiğini dile getiren Kalın, Suriyeli Kürt denilen veya diğerleri yerine bir çeşit kendilerini örtbas etmek için farklı milletten kişileri kullanıyorlar. Açıkça P Y D Y P G tarafından koordine edildi dedi. Kalın, P K K'nın Y P G'nin terör örgütleri olduğunu, bu örgütlere ait Suriye'nin kuzeyinde, doğusunda, batısında ya da Türkiye sınırına yakın bölgesindeki unsurların, noktaların Ankara için meşru hedef olduğunu vurguladı. Rusya ve İran'ın Türkiye'nin operasyonuna yeşil ışık yakıp yakmadığına ilişkin soruya Kalın, ulusal güvenlik tehdidiyle karşı karşıya kaldığımızda izin istemeyiz. Sadece müttefiklerimizle koordine ederiz ifadesini kullandı. P Y D Y P G'den Türkiye'nin kara operasyonu başlatması halinde Suriye'nin kuzeyinde DAEŞ terör örgütü mensubu tutuklularının tutulmasını garanti edemeyeceği yönündeki açıklamalarının hatırlatılması üzerine Kalın, bu P Y D Y P G'nin müzakereleri için A B D'li ve Avrupalılardan daha fazla destek, askeri, siyasi, basın desteği almak için DAEŞ tutuklarını siyasi rehine olarak kullandığını gösteriyor dedi. Kalın, H D P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edildiğini ve halk tarafından oylandığını, ancak P K K'ya karşı net bir duruş sergilenmediğini ifade etti. H D P'nin çeşitli P K K unsurlarıyla bağlantılarının bilindiğini, H D P'nin de bunu inkar etmediğini ve bunun da soru işaretlerini beraberinde getirdiğini aktaran Kalın, P K K, H D P ya da Y P G P Y D temsil ediyor demek Kürtlerin kendilerine hakaret olur diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.